Ateşiyle Türkiye'nin
Şöyle görünce ötüyor.
Maraş merkezli depremini yaşadık. Maalesef üstelik uyku halinde yaşadık. Tutun hareketi yapıyorsunuz. Bu hareketle kendimizi ikinci risklere de karşı da koruyalım. Kahramanmaraş merkezli depremin simülasyonunu gösterdik öğrencilerimize. Gerçekten afetlere karşı duyarlı olmak, öğrencilerimizi de bilinçlendirmek, ailelerini de artık bilinçlendirmek. Öğrencilerimiz artık birer bireyler, onlar bir bireyler ve yetişkinliğe doğru gidiyorlar. Bunları bilmeleri gerçekten çok önemli bizim için. Yapacakları hareket Kahramanmaraş merkezli depremin simülasyonunda da gösterdiğimiz gibi çök, kapan, tutun hareketiyle hani zararı, riskleri, tehlikeyi en aza indirmeye çalışmak. Burada öğrencilerimize de onları anlattık, gösterdik. Bizimle beraber de gerçekten çok güzel bir şekilde yaptılar, öğrendiler. Rabbim bir afet daha göstermesin, Rabbim hiç kimseye bir acı daha göstermesin. Eğer böyle bir deprem veya böyle bir afet olduğu zaman onlar ailelerini yönetip çök kapan tutun hareketi yapıp sarsıntı bitene kadar o harekette kalıp kendilerine bir hayat üçgeni çizeceklerini söyledik. Çok ilgi var. Hatta burada bazen Malatya'dan veya Adıyaman'dan gelen öğrencilerimiz oldu. Onlar bu depremi aynısını yaşadılar, sevdiklerini kaybettiklerini falan anlattılar. Çok üzücü bir olay dinledik. Onlara da destek vermeye çalıştık. Psikososyal destek vermeye çalıştık. Yapacağınız şey kendinize hayat üçgeni çizmektir ve ailenize de bunu o sırada yöneterek yaptırın. Anne baba bu şekilde yapmamız gerekiyor deyin yani.
Projemizin adı Hızır Drone. Afet ve birçok tehlikeli durumda kullanma amacıyla yapılmış bir projedir. Şurada gördüğünüz sensörlü tabanca, yangın sensörlü tabanca. Eğer bir tarafta yangın olunca hemen ötüyor. Şuradaki depolardan su alarak aleve püskürtüyor. Şöyle göstereyim. Şöyle görünce ötüyor ve buradaki depolardan su alarak aleve doğru püskürtebiliyor. Burada metal dedektör var. Askerler için yapılmış bir şey o da. Askerler alanlara ve arazilere çıkmadan önce dronları gönderiyorlar ve mayınları tespit ederek askerlerin daha da güvenli yollardan geçebilmesini sağlayabiliyor. Şuradaki termal kamera, depremlerde yıkılan binalar var. Enkazların altında kalan insanların vücut ısısını ölçerek insanların olduğu yeri de tespit edebiliyor aynı zamanda. Bu da gaz dedektörü. Bir yerde gaz kaçağı varsa eğer yine orayı tespit ederek her yere yetişebildiği için Hızır Drone adı böyledir. Arkadaşlarla fikir edindik, hocalarla birlikte kullanarak. Doğal afetlerde bir de önemli güvenlik alanlarda kullanılması için yaptık.